Yolladığın adamları tanıyorum. Senin kod adını da biliyorum. Ulak değil mi senin kod adın?
Değil. Benim kod adım Kaptan.
Yalan söylüyorsun. Uzmanla görüşen sensin. Kayıtlardan silmeye çalıştığın kod adın da Ulak. Yazışmaları bir tek siz mi takip ediyorsunuz?
Allah Allah. Allah Allah. Ben bunca yıldır pisliğin içindeyim. Yani yanlış anlaşılmasın, pislik derken pisliği dönüştürme işindeyim. Ben bir adamın başka bir adama, bir ismin başka bir isme dönüştüğünü ilk defa sizin sektörde gördüm.